Bir bebeğimiz için bağış toplayacağız inşallah. Sizden desteklerinizi bekliyoruz. Tam Kuaför'den Yusuf'a da buradan selamlar. Şimdi Gözde Hanım, siz kısaca benim yayına yeni gelen takipçilerim için durumu özet geçebilir misiniz?
Evet. Hoş geldiniz. Şimdi biz veya tip 1 hastası olan Zeynep İnce çıktık.
Hoş bulduk.
İfşa dolandırıcı sayfa. Allah hepinizden razı olsun. Her yerine gelen arkadaşlar bunu söylüyorum. O sayfa sayfam altında kaldığı için benden rica kırmadınız. Benim yanımda. Bizim amacımız sesini duyuramayan bir bebeğin bu gece sesini duyurmak. Bebeğimizin böyle bir dezavantajı var. Tabii ki tüm bebekler sevmez. Tüm bebeklerin durumu çok kritik hastalığın içeriğinden dolayı ama bebeğimizin trakesi delik. Ve dördüncü ilacını almış.
Evet.
5 dozu muhtemelen alamayacak kriterlere uymadığı için. Bebek haftada bir hastaneye gidiyor. Düzenli bir hafta. Öyle bir sorun mu yaşadık? Seste problem var mı? Bende problem oluyormuş. Tamam, gayet iyi demişler. Devam edebiliriz.
Tamam, problem yok o zaman. Arkadaşlar bu yayında elimizden geldiğince bebeğimiz için bir bağış toplayacağız. Şu an bir de rica ediyorum, Merve'nin yayınında da denk geldim. Birkaç gereksiz yere yorum yazan arkadaşlar var. Bence hiç teşebbüs bile etmesinler. Çünkü normal sıradan bir yayın değil bu.
Evet.
Bağış yapıyoruz. Öncelikle dediğim gibi ricamız bebeğimize herkes gönlünden ne koparsa yardımda bulunsun. Bunun azı çoğu olmaz. 5 lira da olur, 10 lira da olur veya daha yüksek meblağlar da olur. O yüzden sizden ricam ileri tarihe talimat verebilirsiniz. Çünkü hafta sonu olduğu için direkt havale yapılmıyor. Buraya bağış yapanlar bağış miktarını yazarsa yayında ben de tek tek onları elimden geldiğince okuyacağım.
Evet.
Görebildiklerimizi arkadaşlar okuyacağız. Bağış bekliyoruz bebeğimiz için.
Bu arada kesinlikle şey düşünmeyin. İşte 20 lira olur mu, 10 lira olur mu, 5 lira olur mu? Çünkü birlikten kuvvet doğar arkadaşlar. El ele verdiğimiz zaman Allah'ın izniyle bebeğimiz için güzel şeyler olacak diye düşünüyorum.
Güzel bir haber vereceğim. 145 bin lira toplamışız şu an Merve ve Özge yayınıyla. Harika. Devam edelim.
Evet, yavaştan başlıyoruz. Türkmenistanlıyım, 50 lira gönderdim diyor.
Teşekkür ederim.
Ayşegül Hanım 50 lira göndermiş arkadaşlar. Hala yeni yayına gelenler var.
Hı hı. Biz SMA tip 1 hastalığı Zeynep diyoruz arkadaşlar. Bir genelin tekrar.
İlmen Nida isimli arkadaşımız 50 lira göndermiş. Çok teşekkür ederiz. Ömer Bakış isimli arkadaşımız 500 lira göndermiş. Çok teşekkür ederiz.
Ömer yayınımızda da vardınız. Yani sürekli biz isminizi telaffuz edelim diye mi yazıyorsunuz yoksa her yayında gönderiyor musunuz?
İnşallah her yayında gönderiyorlardır. İyi düşünelim.
Rümeysa Hanım yazmış. Güzel dostum, miktar belirtmek istemiyorum, gönderiyorum.
Rümeysa benim liseden arkadaşım.
Çok
Çok teşekkür ediyorum kendisine de. Efe Mustafa Yüce 1000 lira göndermiş. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
bağış topluyoruz arkadaşlar.
Gül Hanım 50 lira göndermiş. Çok teşekkür ediyoruz. Tek tek bu şekilde meblağları gönderenler bana yazarsa elimden geldiğince yakaladıkça okumaya çalışacağım.
Evet.
Tolga Bey 200 lira göndermiş. Çok teşekkür ediyoruz.
Olmadı, şuna geçeceğim.
Nisa Hanım 50 lira göndermiş. Çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar dediğimiz gibi bunun az veya çok oranı olmaz. Bağış bağıştır. Niyetiniz önemli burada.
Gelecek.
Ay sonu anca 200 lira atabildim diyor. Hiç önemi yok. Çok teşekkür ediyoruz. 40 lira göndermiş Sade Hanım.
Evet.
Aysel Karakaya 200 lira göndermiş. Tuğba Başbuğ 30 lira göndermiş.
Süpersiniz. Siz de bize şöyle bir şey yapar mısınız acaba? Biz şöyle konuştuk Özge ve Merve ile. Dedik ki 1000 lira ve üstüne bağış yapanlar olursa story desteği bana iletsinler diye.
Evet. Aynen öyle. Arkadaşlar kişisel hesap olur veya butik sayfaları olur. 2000 lira ve üstü bağış yapanlar bana dekont atarsa ben hepsine story'imde yer vereceğim.
Süpersiniz. 2000 TL ve üstü bağışlarda desteğimizi aldık. Süpersiniz. Ben de yapacağım yazmışlar. Teşekkür ederiz. Bekliyoruz bağışlarınızı.
Arkadaşlar IBAN numarası, açıklama kısmı, banka ismi hepsi başa tutturulan kısımda mevcut.
Hı hı.
Ekran fotoğrafı alırsanız kolay bir şekilde. Bu arada sadece yayın boyunca değil hafta içi de, çünkü büyük bir oran toplanması gerekiyor. Hafta içi de bağışlarınızı yapmaya devam edebilirsiniz.
Arap ülkelerinden bağış yapabilirsiniz. Ailenin sayfasından da destek alabilirsiniz. Zeynep çok az bir miktar toplayabildi. Sesini duyuramayan bebeklerden 3 milyon toplayabilmiş. İfşa dolandırıcı sayfalar kaç TL yolladın diyene kadar kendine. Aynen ben sözümü olacağını takipçilere destek de oluyor. Daha ne yaptı demiş. Arkadaşlar burada zaten yayınımıza girip bizi destekliyorlar. San Kuaför.
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi ben kendi adıma ifşa sayfasıyla da Gözde Hanım'la da daha önce konuşmadım. Ve bebeğimizin durumuyla ve kendisiyle de daha yeni tanıştım.
Evet.
İfşa dolandırıcılar hesabı sayesinde. Ben de elimden gelen yardımda bulunacağım. Hem meblağ söylemem gerekirse de ben de kendi adıma 5.000 lira gibi bir bağış yapacağım.
Süper.
Buradan da belirteyim. Çünkü teşvik olsun. Çünkü sürekli sorular gelmeye başladı. Sen yaptın mı? Sen ne kadar bağış yapacaksın vesaire diye. Eğer rahat edecekse içiniz ben de söyleyeyim.
Sizin buraya gelip kitlenize hitap etmeniz bile bizim için en büyük destek.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bizi geri çevirmediniz. Tek bir mesajla ifşa sayfasına geldiniz. O sayfa spam altında kaldı. Kırmadınız. Buraya yönlendirdiler. Benim sayfama geldiniz. Ben çok teşekkür ederim. Burada olmanız bile bizim için büyük bir nimet.
Rica ederim. Çok sağ olun. Arkadaşlar bağış oranlarınızı yazarsanız bekliyoruz. Bu arada Ufuk Pınar Yeni diye bir hesap.
Evet.
Merve'nin yayınında da aynı şeyi yazdı.
Gördüm. Şu an engelliyorum. İfşa dolandırıcı sayfaları atarsanız arkadaşlar bizim yayınımızı baltalamaya çalışanlar orada ifşa olsunlar. Biz burada bir şey yapmaya çalışıyoruz.
Yani buradaki amaç nedir ben anlamıyorum. Çünkü ortada olan bir durum var. Kimsenin parasına çok ihtiyacı da yok yani.
Büşra Nur gelmiş. Hoş geldin.
Bunun altında ne gibi bir art niyet arıyorsunuz onu da anlamıyorum.
Ben de anlamadım. Engelledim zaten. Ekran almıştır arkadaşlar da. Gereken neyse hukuki olarak da ben de burada başlatacağım zaten.
Aynen öyle.
Engelledim arkadaşlar. İsmini hiç zikretmemize gerek yok. Biz bağışları yazalım. Bağışlar gelsin.
Evet arkadaşlar bu arada yayına yeni gelenler sürekli emoji vesaire atıyor. Bağış oranlarınızı da bize yazarsanız hafta içi de devam edecek.
Bağış yapanlar yok mu arkadaşlar? 10, 20, 30, 40, 50 hiç problem değil.
Aynen arkadaşlar bağış yapan arkadaşlar buraya yazarsa biz de isimlerini buradan söylemiş olalım.
50 TL.
Dilara Adem 50 TL demiş. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Burak Bey 50 lira bağış yapmış. Çok teşekkür ederiz.
Burhan Keskiner 200 TL yazmış. Çok teşekkür ederiz.
Koyuyorum ben de.
Arkadaşlar bebeğimiz SMA hastası.
Evet, SMA tip 1 hastası, trakesi delik. Durumu ciddi bebeklerle.
Mustafa Bey 100 lira yazmış. Çok teşekkür ederiz.
Heh, süpermiş. İsmail Bey daha önce birine niyetlenmiş. O bebek de çok şükür tedaviye gitmiş. Bağışınızı bekliyoruz. 30 lira bağış yapan arkadaşımız var. 50 lira göndermiş Tolga Zeliş. Teşekkür ederiz. 50 lira daha göndermiş.
Baran Gökçe 150 lira vardı hesabımda.
100 lira.
Onu da yolladım. Allah yardımcısı olsun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın.
Süpersiniz.
Az çok demeden arkadaşlar. Çünkü birlikten kuvvet doğar. Elimizden geldiğince bu bebeklerimize sahip çıkmamız gerekiyor. Arkadaşlar hala nereden bağış yapılıyor diye soranlar var. Başa tutturulan kısımda IBAN numarası, banka açıklaması, bütün detaylar mevcut.
Evet. Şunu şarjını bitirmeyelim. Kullanabiliriz.
Hayır arkadaşlar, ekran numarası alabilirsiniz. Pardon, ekran fotoğrafı alabilirsiniz. IBAN numarasını almak için. Hafta içi 100 lira göndereceğim.
Hafta içi 100 lira.
Arkadaşlar şu an bile bağış yapıp ileri tarihi seçerseniz hafta içi hesaba düşmüş olur.
Ömer Bakış, evet. Önden 1500 lira göndermişti. Gerisi sürprizdi demişti. Evet. Ömer Bey, ben dekontunuzu Merve Hanım da bekliyor. Özge Hanım da Beti Hanım da bekliyor. Lütfen iletin dekontlarınızı, biz görelim bağışınızı.
Dekontlarınızı arkadaşlar tekrardan söyleyeyim. Butikler veya kişisel hesaplar. Kişisel hesapların çok duyurmak isteyeceğini düşünmüyorum ama 2000 lira üzeri bağış yapan butikler bana dekontunu atarsa story'imde o butiklere yer vereceğim.
Hı hı.
Tekrardan söylemiş olayım.
Evet. Toplamda ne kadar para lazım diye soruyorlar bana özelden de.
Evet Gözde Hanım, onu da söylerseniz.
2-2,5 milyon dolar. 2-2,5 milyon dolara ihtiyaç var. Sadece Türk lirası olarak 3 milyon toplandı. Yani ciddi bir rakama ihtiyaç var. Zaman kısıtlı. Bebek 15 aylıktan 16 aylığa geçiyor. Durumu ağır. O yüzden ciddi rakamlara ihtiyacımız var bebeğimizin.
Aynen öyle.
Bağışlar gelecekse arkadaşlar yazalım. Lütfen.
Arkadaşlar bağış yapanlar buraya yaptığı bağış oranlarını yazarsa, çünkü not alınıyor. Bir de sizden ricam lütfen EFT talimatını geri çekmeyin. Çünkü burada aile de takip ediyor. Onlara bir umut vermiş oluyoruz. Kimse hayal kırıklığına uğramasın.
Evet.
Arkadaşlar açıklama kısmı şurada yazıyor aşağıda. Zeliha Hanım bulunmuş. Çok teşekkür ediyoruz.
Şarjım azalıyor. Şey için destek alabilir miyiz? Hızlı şarj için. Uzatmalı kabloyla bir rica etsene. Benim hızlı şarjım.
Yurt dışı nasıl diye soruyorlar Gözde Hanım. Yurt dışı bağış.
Zeynep İnci'ye destek ol. Bakın aşağıdaki sayfaya girip yurt dışı için de gerekli bilgiyi alabilirsiniz. Buraya herhalde TL attı aile diye düşünüyorum. Hani ikisi beraber tutturuluyorsa eğer yurt dışı yurt içi onu da atabilir aile. Onu da tuttururuz. Ay yanlışlıkla gitti. Tekrar atabilir misiniz? Kontrol ederken IBAN bilgisi gitti. Bana tekrar atın. Tam o sırada yurt dışı var mı diye baktım. Aile bana hızlıca IBAN bilgisini atabilir mi tekrar? Muhammed Enes Koçak burayı alan bay 50 TL. Aile IBAN'ı tekrar atabilir mi buraya arkadaşlar?
Çok teşekkür
Yanlışlıkla elimin çarpmasıyla. IBAN alabilir miyiz aileden tekrar? Eğer yurt dışı da dahil olabilecek bir IBAN varsa onu da kopyalayabilirsiniz. Evet, yanlışlıkla böyle bir sorun oldu. Aile burada yok mu? Arkadaşlar tekrar IBAN'ı atabilir miyiz? Yurt dışı IBAN'ı da olursa çok iyi olur içinde. Tamam.
Biri attı sanırım.
Tekrar sabitliyorum. 300 lira gelmiş.
Evet.
Büşra Hanım.
İsmail 96. İsmail Bey'den 300 lira gelmiş. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Mevlüt Bey'den 53 lira bir bağış gelmiş. Çok teşekkür ediyoruz. Menar Kaymaz 50 lira bir bağışta bulunmuş. Çok teşekkür ediyoruz.
Tamam. Çok güzel. Evet. Devam ediyoruz.